We've been living in sin so long, all the feels are gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's alright. Roller coaster.
Yaşamda var olmak sadece nefes almak mı? Yoksa hayatında bir iz bırakmak mı? Yaşamak çoğu zaman sadece biyolojik bir süreç gibi algılanıyor. Nefes almak, yemek yemek, bir günü daha geride bırakmak gibi. Ancak yaşamda var olmak yalnızca bu süreçlerin ötesinde bir anlam taşıyor. Gerçek anlamda var olmak hissederek yaşamakla mümkün. Biz bu hikayenin hem yazarıyız hem de kahramanı. Bir Kampçının Günlüğü kanalından herkese selamlar, sevgiler. Yeni bir video ile tekrardan beraberiz. Şükür kavuşturana diyelim. Farklı bir yere gidiyordum. Maalesef orada kamp yapamadım. Göllü'de Bozhane Barajı'na gittim. Maalesef etrafını çitle çevirdikleri için orada kalamadık. Çok güzel bir nokta vardı kalmak istediğim. Daha önce gitmiştim ama çok kalabalıktı. O gün kamp yapamadım. Maalesef bu sefer de kısmet olmadı. Artık belki başka sefere. Yol çok bozuk olduğu için ancak e, crosslarla gidebilirsiniz. Belki o bile çok zorlayabilir. Yol çok aşırı bozulmuş. E, bir kısım yerleri de kapatmışlar. Ondan dolayı maalesef kalamadım. En pratik gelebileceğim yer tekrardan e, yakın bir bölgede Değirmendere'deyim. Sevgili arkadaşımız Turgay da geldi. Bugün misafirim o da. Odun toplamaya gitmemiz lazım. Ramazan'ın son sahurunu yapacağız. İlk sahurunu kampta yapmıştım. Yine son sahurunda kampa denk geldik.
Nasılsın?
Sağ ol, seni sormalı.
Vallahi helal olsun. Güzel buldum burayı.
Ee, önce bizim yapmamız gereken ıslanmamak için hemen şeyi kurmak. Buraya çardağı kurmak.
Çardağı kuralım diyorsun. Ondan sonra odun toplarız diyorsun. Olur.
Yoksa fena olur yani.
Ben gelir gelmez hemen çadırı kurdum. Eşyaları içerisine attım.
Ama tabii bu arada şeyde karşıya bakacak bak. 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 Süper. Gel. Ha.
İyi, böyle gider.
Gider gider.
Tekrar yağar mı sence? Yoksa bu kadar mıydı?
Yağar gibi duruyor.
Bak bu taraf açık.
Hmm. Evet, akşamleyin
Közde patlıcan nasıl olur sence?
közde patlıcan güzel olur. Var mı patlıcanı?
Yok.
Ee, ya arkadaş ya. Bim'den aldık. Bim malı.
Bin bize sonra dava açmasın.
Bim bize dava açsın. İçi geçmiş. Baksana ne kadar güzel gözüküyor. Arkadaşlar her ne kadar doğada yok olsa bile hiçbir insanın eli değen hiçbir şeyi yere atmıyoruz.
Neyse.
Her şeyi getirdiğimiz gibi geri götürüyoruz.
Geri götüreceksek niye getirdik?
İşte yediklerimizi yiyeceğiz. Yiyemediklerimizi ve artıklarımızı geri götüreceğiz.
Çok fazla soğan sevmiyorum ama canımı çektirdim.
Mangal. Mangalda güzel olacak ama bak görüyorsun.
Hmm, evet.
Kaç tane var onun içerisinde? Üç mü?
Yani iki buçuk gibi çıktı.
Hmm. Balıkları tuzluyoruz. Şeyde, neredeydi? Bitlis'teydi. Balıkları tuzluyoruz. Ezana son birkaç dakika kaldı arkadaşlar. Turgay, ilk sorum, kamp hayatına nasıl atıldın?
Gönder.
Nasıl başladın?
Gönder gelsin. Ya tamamıyla şey, bir arkadaşın yönlendirmesiyle oldu iki bin yedi yılında. Ee, bir gün davet etti beni. Ee, ben de gittim ve gittiğimde aslında ne kadar çok keyif aldığımı fark ettim. Ve o günden sonra da hem onunla hem ailemle, ki özellikle şimdi son dönemde çocuklara da bunu çok aşılamaya çalışıyorum. Kendi çocuklarımı. Onlarla bazen gidiyoruz. Günübirlik kamplara götürüyorum onları. Çadır kurmayı, odun toplamayı, ateş yakmayı, ki giderken de çok bir şey götürmüyorum. Az bir şeyle aslında insanın nasıl yetindiğini onlara öğretmeye çalışıyorum.
Çok fazla bence bir şeye ihtiyacımız yok. Yani doğada insanın ne ihtiyacı var? İşte bir ateş, bir çay, bir şey, e, ne bileyim. Çok fazla şeye ihtiyacı yok. Doğayla baş başa kalmak, e, doğanın seslerini dinlemek.
Kamplar arttı, karavanlar arttı, insanlar bir şekilde ufak an bulduğu anda bile kendini doğaya atıyor.
Değil mi?
Aslında bu artı bir de eksisi oldu bu tabii. İnsanlara kampı aşılamış, doğayı aşılamış oldu belki. Belki de insanlar birazcık da birbirinden kaçmak için bahane oldu belki. Ama, eee, belki doğa için en büyük dezavantajı şu oldu, eee, daha fazla kirlenmeye başladı. Çünkü, eee, doğayı seven, sevmeyen her türlü insan, herkes işte doğaya kaçıp işte bir yerlerde piknik yapmaya başlayınca, herkes kampa başlayınca, ya kamp yapmak demek sadece herkesin kampçı olduğunu anlamına gelmiyor. Her çadır kuran kampçı değil bana göre. Çünkü günübirlik çadır kuranlar var ama ışıp ondan sonra çöplerini bırakıp giden insanlar var.
Bundaki altın kural ne biliyor musun? Çok basit aslında ya. Yani o kadar basit ki. Ya getirdiğini götürebiliyorsan başka hiçbir şey yapmana gerek yok. Doğa zaten üzerine düşen her şeyi yapıyor. Kendini yeniliyor, kendini güzelleştiriyor ama insanoğlu dokunduğu anda işte mevzu ondan sonra başlıyor. E sen onları geri götürmediğin zaman senin çoluğun çocuğun zamanı geldiğinde, girdiğinde böyle bir oluşuma girdiğinde onları geri götürür mü? Götürmez. Ama bu konuda haklısın, evet. Belki insanlar özüne geri dönmeye başladı ama bir o kadar da doğayı da kirletmeye başladı. Yani ki sen sonuçta Türkiye'yi her tarafı geziyorsun. Bana bir tane ki belki vardır hani belki bir tane temiz bir yer gösterebilir misin? Söyleyebilir misin ya?
Karadeniz bölgesinde, Doğu Karadeniz'de şart şart işte araçların çok fazla giremediği noktalarda işte bakir kalan yerler var. Çünkü neden? Oraya her araç giremiyor ve oraya giren kişiler de gerçekten doğayı seven insanlar giriyor. O zahmete katlanıyor. O yüzden, eee, asfalt olan yerlerde gerçekten daha çok kirlenme oluyor çünkü kolay ulaşılabilir bir yer ve çabuk kirleniyor.
Kesinlikle öyle. Bak onu şöyle söyleyebilirim. iki bin yedi yılında kampa başlamadan öncesinde herkesin olduğu gibi biz biliyorsun mangal kültüründen gelen bir toplumuz. Çok seviyoruz mangalı. İşte böyle, eee, günübirlik işte bir yerlere vesaire falan gittiğimizde ya derdim ki doğa harikası, her yer ne güzel ama arkadaş yani şu yayla yollarını ne bileyim işte şu ormanlık alanı yollarını güzel yapsanıza bu insanlar arabalarını işte vurmadan kırmadan rahat rahat gidip gelsinler. Ama mevzu öyle değilmiş. Ne zaman kamp yapmaya başladım, ne zaman bu kirliliği görmeye başladım. Şu anki en büyük savunuculuğum şu: kesinlikle yol yapılmamalı hiçbir yere. Hiçbir yere hem de yani. Mümkün mertebede kısıtlanmalı. Aslında insanlar şunu hak ediyor. Şu an her yer açık değil mi? Yani kısmen de olsa işte bir milli parklar vesaire falan ama bence her yerin açık olmaması lazım.
O çok sıradan oluyor. Ben sıradan, o yüzden sıradan kampları sevmiyorum. İşte, eee, burada gerçekten dediğim gibi bir ücretli bir giriş olsaydı kesinlikle ben burayı tercih etmezdim. Ha, sadece parasından dolayı değil. Tabii Türkiye turu boyunca, eee, pa- yeteri kadar param olmadığından dolayı kamp, eee, yerlerinde kalamıyorum ki zaten bana deseler ki gel sana yerimiz açık, istediğin zaman gel ve para verme deseler ben yine kalmam.
Yani bazen sağ olsunlar, eee, takipçi arkadaşlar da söylüyorlar. Gel işte duşunu alırsın, gel kalırsın bizde. Ben istemiyorum. Ben yolda olduğum zaman kendi yorgunluğumu hissetmek istiyorum. O kirimi hissetmek Ama orada duş aldığım zaman o onun büyüsü bozuluyor çünkü.
Kesinlikle, kesin.
Ama ben şimdi kalkıp orada duş aldığım zaman, işte evinde dinlendiğim zaman sanki o tur orada bitmiş, yeniden başlamış.
Tabii, tabii.
O onu hissi o öyle olunca işte, eee, biraz benim için sıkıntı oluyor. Büyüsü bozulmuş oluyor. Mesela, eee, her turumda memlekete uğrarım ve memlekette işte kalırım bir on on beş gün. Sen bana mesela şu soru sormuştun ki memlekete gittiğin zaman en azından dinleniyorsun. Dinlenmiyorum. Ben orada dinlendiğim zaman kendimi böyle daha çok hantal hissediyorum. Böyle, eee, daha çok yorgun hissediyorum. Yola çıktığım gün ya bambaşka bir insan oluyorum. O köyde böyle hiç elim ayağım kalkmıyor, bir şey yapmak istemiyorum, yatıyorum, uyuyorum. Ya günün çoğunu uyuyarak geçiyor. Sonra düşünüyorum, acaba bu yolda o kadar kilometre yapan kişi ben değil miydim? Bu kadar kamp kuran kişi ben değil miydim? Dağda, zirvelerde, orada, burada kalan kişi ben değil miydim? Kendime sorgulamaya başlıyorum daha da.
İşin enteresan tarafı senin bu kafa yapına sahip olan çok az insan var ya. Yani çünkü bu işin herhâlde nirvanası bu olsa gerek yani. Çünkü genelde hep şöyle olur. İnsanlar evet, yolda olmayı severler, eee, yol yapmayı severler falan ama bir şekilde o rahatlıktan da çok ödün vermezler. İşte, nerede kalır? İşte, pansiyonda kalır, otelde kalır, duşunu alır, bir gün dinlenir ama buradaki kafa senin çok farklı. Yani senin oradaki o kendini rahat hissetmen, turun sonlanması ve e ertesi gün tekrardan sıfırdan başlamak gibi oluyor. Çok enteresan gerçekten. Ben ki çok şaşırıyorum senin bu durumuna ya. Ve takdir ediyorum bu arada yani. Herkes yapamaz bunu.
Evet, eee, bu aynı zamanda beni motive ediyor. Benim yoldaki yaşadığım bazı sıkıntılar, paramın olmayışı bile ve olmadığı halde o tura devam ediyor olmak bile müthiş bir şey. Eee, daha önce de anlatmıştım ben bunları. Zaten hiç paramın hesabını yapmıyorum ki bugüne kadar çıktığım bütün turlarımda hiç hesap yapmadım. Çıkmaya tam bir ay kala bir bakıyorum cebimde ne kadar param var. İşte tamam, bu para bana işte bir ay yeter, belki iki ay yeter. Biraz zorlarsam belki biraz daha sınırları zorlarım diye düşünüyorum. Ve o tura çıkıp işte düşündüğümden daha fazla kala, kaldığım için ve ekstra da bazen pa- yolda para harcıyorum. Telefonum bozuluyor, kırılıyor. İşte bütün çekimlerimi telefonla yaptığım için ıslanıp başka sıkıntılar çıkabiliyor. İşte bu kadar kıl akıl, işte hesapsız kitapsız o yola çıkıp o yolda müthiş maceralar yaşamak beni inanılmaz motive ediyor ve, eee, bu yüzden de tur inanılmaz daha tatlı geçiyor. Ben her şey ulaşılabilir olsaydı, daha kolay yapabilseydim bu kadar, eee, hikayem olmayacaktı, bu kadar şeyi anlatamayacaktım. Ve benim için çok daha ayrı bir keyif veriyor yani böyle Ulaşılması zor şeye, böyle hedeflere zor bir şekilde o yolda devam edebilmek, o yolun sonunda, e, tekrar eve dönmek kazasız belasız ve, e, planladığının çok daha üstünde geri dönmek çok güzel bir şey.
Böyle çok sağlam çekirdek bir kadron var aslında seni takip eden, seni izleyen, işte, devamlı yorum yapan vesaire falan. Ki bunun bence, eee, ben buna çok inanıyorum. Arka planda da sessiz çoğunluk da var, tamam mı? Öyle ya da böyle. Hiç şeyi düşünüyor musun bazen kafanı yastığa koyduğunda benden feyz alıp, işte, tamam, hani, motor alan olabilir vesaire falan ama, işte, bu yolculuğa çıkmaya çalışan, bu yolculuğa çıkmaya çalışmak için çaba sarf eden veya bu yolculuğa senin sayende çıkıp da o özgürlüğe ulaşan insanların olduğu düşünüyor musun hiç?
Aslında bunu düşünmekten öte şahit olduğum insanlar var. Yani ben işte kere çıkacağım abi seni gördü. İşte benim ben bu motorla işte Türkiye turu yapabileceğime inanmıyordum. E, aynı motorla sen Türkiye turu yapıyorsun, o kadar zor şartlarda gidiyorsun. Ben de çıkmak istiyorum deyip de yola çıkan insanlar var. Ara ara yağmur yağıyor. Şu an yağış durmuş durumda. Ateşimiz de sönmek üzere. Ramazan'ın son sahurunda beraberiz arkadaşlar. Sahur hazırlığı yapıyoruz. Bunu uzun süredir kullanmıyordum. Ankara'daki Mehmet kardeşimizden hediyeydi. Bugün bunu kullanmak istiyorum. Kendisine tekrardan teşekkür ediyorum bunu hediye ettiği için. Güzel bir icat. Öyle çatalı var, kaşığı var, bıçağı var. Uzun zamandır saklıyordum. Bugün kullanacağız.
Saat on iki civarları. Doğayla baş başa böyle bir keşfe çıktık. Daha önce geldiğimde demiştim ya bir keşif yapacağız diye. Kesinlikle buraya araçla gelmeniz mümkün değil. Diğer taraftan bir yere kadar gidebilirsiniz. Kesinlikle bu taraftan gelmeniz mümkün değil. Birazdan yolu göstereceğim. Ancak motosikletle, cross'la girilebilir. Bak, yakmak için bir sürü odun var burada. Akşam odun aradık, evet.
Bunun için de buraya gelmek lazım.
Bayağı var. Hava bu arada bayağı bir sıcak. Çadırın içinde piştim. Uykumu aldım, problem yok.
Benim klima açıktı. Serin içerisi.
Klima mı?
Yani. Burası aktif bir yol değil ya. Traktör bile geçmiyor herhalde.
Lan traktör bile zor gider çünkü.
Neyse.
Diğer yol açık bir yere kadar orası. Onun da sebebi arıcılar var burada. Ondan dolayı yol açık. Bu taraf kapalı.
Biz dönmeyecek miyiz böyle? Dönmüyor mu yol acaba?
Dönüyor.
E tamam öyle yapalım işte, dönelim.
Dönelim mi?
E dönelim tabii.
Dönelim. Ben döndüm.
Döndün mü? Ben de döneyim o zaman.
<laughs>
<laughs> Bu kadar çıkmışken tam tur yapalım mı?
Sen ne diyorsun o? Hiç problem değil.
Değilsin bari.
Keşfe çıktık değil mi?
Şu an evet.
Yavru kurtlar.
Evet.
Ayaklarımda bir kilo çamur var. Çizmeyle gelecektim buraya. Sonra dedim çok fazla böyle çamurla işim olmaz diye düşünüyordum. Ama planlar değişince, buraya gelince ve <laughs> yağmur başlayınca ister istemez çamur olduk. Artık ilkbahar geliyor. Kuşlar çıkmaya başladı.
Evet. Doğa ana uyanıyor.
Evet. Birazcık da insanlık uyansa daha güzel olacak.
O zor ya.
<laughs> İmkansız bir şey gibi. Ben yoruldum. Oturmak istiyorum.
Güzel bir yer var ama öyle oturalım madem. Ya da buraya mı oturalım?
Yok yok, çok önemli değil ya. Oturalım oturalım. Evini terk edip gitmiş galiba.
Aa.
Yine bir videonun sonuna geldik arkadaşlar. Kampı sonlandırdık. Birazdan yola çıkacağız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Biz çok güzel, keyifli bir gün geçirdik. Keşke bir gece daha kalabilseydik ama maalesef saatimiz doldu.
Kürtçü dükkanına geri dönüş.
Kürtçü dükkanına geri döneceğiz. Dükkanda çalışmaya devam. Kendinize iyi bakın. Videoları beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.